Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına bir doğum günü kızı olarak çıktım. Ee, İstanbul'daki evimdeyim. otuz dört yılımı özetlediğim, aslında ben kimim dediğim ve karşınızda bambaşka bir kadın tanıyacağınızı düşündüğüm hayat hikayemle bugün karşınızdayım. O yüzden sizin için ve doğum günüme özel giyindim. Doğum günüm yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz. Videoma hoş geldiniz. Lütfen beni daha fazla izlemek için kanalıma abone olmayı ve Instagram'da Demet Işıl olarak beni takip etmeyi unutmayın. Başlıyoruz. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Fatih Cerrahpaşa Tıp Fakültesi dünyaya gelmişim. Birbirlerini üniversitede sevip evlenen bir anne babanın ikinci evladıyım. Ee, ablam var, e, benden dokuz yaş büyük ve bir erkek kardeşim var. iki bin dört doğumlu. Şu an benden kaç yaş küçük olduğunu <laughs> hesaplayamadığım ama burada fotoğrafını gördüğünüz, e, bu sene on sekizine giren bir erkek kardeş ablasıyım. Aynı zamanda bunlara ek olarak da annelerimiz ve babalarımız ayrı olup ama anne ve babamızın aynı hayatta birleştiği iki tane daha kız kardeşim var. Yani toplamda beş kardeşiz. Ee, doğduğum seneler içerisinde başlamış aslında hayati yorgunluğum. Ee, ben ikinci evlat olarak dünyaya geldiğim ailede bir yaşını doldurduktan sonra bir yürüme problemiyle karşılaşmışım ve bu problemi çözebilmek adına annem ve babam o dönemin ekonomik şartlarını oldukça fazla zorlayarak beni tedavi ettirmeye çalışmışlar. Tedavi ettirmeye çalışmaları yaklaşık yedi yıl sürmüş. yedi yıl boyunca hatırladığım tek şey Antalya'dan İstanbul'a gelip giderken e, bu baş parmaklarımdan alınan kanlar ve vücudumun çeşitli yerlerinden yapılan iğneler. Rahatsızlığımın adı e, raşitizmin bir alt segmenti, rahitist olarak doğmak. Yani annemin bana hamileyken kullanmış olduğu D vitaminlerinin bayat olması. Rahitist e, doğmanın bedeli gerçekten şu anda benim izleyicilerim arasında eğer bu problemi yaşayan, bu sorunla karşı karşıya kalan veya hayatında bunu tedavi ettirmeyen varsa oldukça sıkıntılı. Yürüme problemleri oluyor, boyun uzamasında sıkıntı oluyor. Tam da bu noktada zaten benim için herkes boyu uzamaz demişler. Ama şu anda inşallah beni izliyorlar ve utanıyorlardır. Çünkü yaklaşık bir yetmiş sekiz boyunda çocukluğumdan beri tedavi gören ve aslında para, pul, imkan vesaire değil de oldukça fazla sağlıkla sınanan bir ailenin evladıyım. Ailem sağlık üzerinden benimle fazlaca sınandı. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Antalya'da Antalya Koleji'nde okudum. Ee, şu anda halihazırda yanımda gördüğünüz bütün arkadaşlarım neredeyse Antalya Koleji'nden. Hepsi benim ilkokul, ortaokul ve lise halimi biliyor.
Ee, kendimi kötü hissettiğim zaman veya kendimi oldukça yalnız hissettiğim zaman çocukluğuma ve çocukluk arkadaşlarıma sığınan biriyim. O yüzden İstanbul'da yaşadığım süre içerisinde tüm kaçışlarım kendimi kötü hissettiğim zamanlarda Antalya'ya oldu. Hala da ayda bir defa on gün, bir hafta gibi uzun sürelerde kalarak çocukluğuma sığınmaya devam ederim. Geçtiğimiz haftalarda bunlardan bir tanesiydi. Özellikle Instagram takipçilerim beni oldukça fazla izledikleri için hepsini görmüş oldular. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Antalya'da tamamladıktan sonra müzik prodüktörü bir babanın kızı olmamdan mütevellit olacak ki
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري.
medya okumaya çok hevesli oldum. Burada dinlediğiniz hayat hikayesinin aslında çarpıcı bölümlerini parça parça olarak YouTube kanalımda oldukça fazlaca izlediniz. İlk başta ortaya çıkış amacım tamamen bir lohusa depresyonu ve genç yaşında anne olmuş bir kadını izletmek olsa da sonrasından karşıma gelen izleyici kitlesi benim hayatımı merak eden bir kitle haline dönüştü. O yüzden oldukça fazla kendi hayatımdan kesitlere burada yer verdim. Bu böyle otuz dört yaşıma bir hediye olsun, oğluma bir anı kalsın, bana da izleyecek bir hayat hikayesi belgeseli olsun diye çekilmiş bir video aslında. O yüzden buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de şu benim için. Hislerime ne hissettiğimi ortaya koymadan dışarıdan anlattığım bir hayat hikayesi gibi anlatmaya çalışıyorum. Antalya'daki eğitim hayatım tamamlandıktan sonra müzik prodüktörü bir babanın kızı olduğumdan dolayı inanılmaz güçlü bir şekilde istediğim medya ve iletişim fakültesine İstanbul'da girdim. iki bin beş girişli, iki bin dokuz çıkışlıyım ama diploma tarihim iki bin on iki çünkü bitirme projesini o dönemki iş yoğunluğumdan dolayı yapamamıştım. İstanbul Ticaret Üniversitesi Medya ve İletişim Sistemleri Fakültesini dört senede bitirdim. Bu dört senenin iki senesi boyunca da Türkiye'nin belli ulusal kanallarında sürünmek suretiyle önce staj sonra da çalışma hayatına sahip oldum. Kanal D, Kanal yedi, A T V, Doğan Online, mynet nokta com gibi Türkiye'nin en büyük medya sitelerinde ve medya kuruluşlarında önce stajyer, sonra editör, sonra yapımcı ve en sonunda da yönetici olarak çalıştım. Hayatımda var olma isteğimi hep medyadaki başarı üzerinden yapmaya çalıştım. Bu yüzden de kendimi unutacak kadar çok çalıştım. iki bin on üç yılında hayatımı birleştirdiğim eski eşim Ali Gökçe Yılmaz bir reklam ajansı sahibiydi ve bu noktada da kendi mesleğimi ve benim yoğun çalışma tempomu kabul edebileceğini düşündüğüm bir adamla yirmi üç yaşında evlenmeye karar verdim.
Hemen arkasından yapmış olduğumuz evlilik sebebiyle Hürriyet'teki işimi bırakıp tekrar İstanbul'a geri döndüm. Bu süreçte Antalya Hürriyet'te yaklaşık iki bin on bir iki bin on üç arasında Ar-Ge departmanında reklam satış koordinasyonunu sağladım. Aynı zamanda da ölçümleme yaptım. Yani tüm bölgelerde hangi reklam verenler reklam veriyor, kaç sütun santim, santim sütun, aa bunu bile unutmuşum, kaç sütun santim satılıyor. İnanılmaz güzel bir çalışma hayatım oldu. Orada karşıma çıkan yöneticim sevgili Lale Hanım benim hayatımda gerçekten yöneticilik kariyerimin temel taşlarını attı. Hemen sonrasında İstanbul'a geldiğim hayatımda evli genç bir kadın olarak mynet nokta com'da mynet nokta com'un o dönem satın almış olduğu Nasıl T V'nin başında yapımcılık görevime başladım. Yapımcılık görevimin hemen arkasındansa çok büyük bir ekibi yönetmeye, yani Lifestyle departmanının bir genel yayın yönetmeni olmaya yola çıktım. İşte o noktada artık bir seçim yapmam gerekiyordu. Ya annelikti ya da yöneticilikti. Çünkü benim yöneticilerim bana bunu söylemişti. Kurumsal hayatın anne olan bir kadına mutluluk vermeyeceğiyle iki bin on yedi yılında yüzleştim. iki bin on yedi Mayıs ayının tam on birinde ikinci evladım Emir'i dünyaya getirdim. İlki iki bin on altı yılının Nisan ayında kayboldu. Karnımda vefat etti. Ölü doğum yaptım. O çocuğumu hiç unutmadım. Tarihler iki bin on altı Nisan ayında bana bunu yaşattığında içimden bir şeyler koptuğuna emin oldum. Ve çok kısa bir süre sonra on iki Kasım, burada da yazdığı üzere on iki Kasım iki bin on dokuz tarihinde kanser teşhisi aldım. Aileden zaten bildiğim bir süreçti. Nasıl yaşayacağımı bilmiyordum. O sırada yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz yıldır yaşayan genç bir kadın olarak duygularımı nasıl yöneteceğimi, nasıl ortaya çıkacağını bilmeyen biriydim. Bilmeye bilmeye de devam etmeye çalışıyordum. Ama hayat öyle davranmadı ve bana dedi ki önce sen. Annelik bir kenara, çalışma hayatı bir kenara, YouTuber'lık kariyeri bir kenara derken çok ciddi bir mücadeleye girdim. İşte o mücadele sayesinde şimdi binlerce kadınla aynı yolda yürüyorum. Karşınıza uzun saçlı çıktım, karşınıza kocasıyla beraber çıktım, karşınıza, ee, kısa saçlı ve saçları yeni çıkan şekilde de çıktım. Ama karşınıza hiç umutsuz çıkmadım. Her zaman umudum bir yerlerde var olduğunu hissettim. En zor zamanımda bile buradan daha da yukarı çıkacağımı inandım. Bazı günler oldu hakikaten böyle Özellikle hastalık sınavı bittikten sonra e, tekrar hayat bana başka sıkıntılar e, göndermeye başladığında kendi kendime şunu söyledim. Bitmeyecek mi? Bitmeyecek dediğim her noktada daha da sıkı sıkıya tutundum. Şimdi arkamda binler var. Yanımda on binler var. Çok mutlu olduğum bir aile hayatım ve çok mutlu olduğum bir arkadaş çevrem var. Henüz hayatımda duygusal olarak sizin karşınıza çıkaracağım biri olmasa da arkamda duygularını çok yoğun hissettiğim birileri var. otuz dört yaşıma girerken bu videoyu neden çektiğime gelince. Ben otuz dört yıllık hayatının son dört yılını sizinle paylaşmış bir insan olarak nereden geldiğimi hiçbir zaman unutmadım. Afyonlu ve kütüğü Aksaray'da olan ama esasen kökeni Bitlis'e dayanan bir adamla bir kadının kızıyım. Çok şükür ki ne kadar anlaşamasalar da genetiği düzgün olan ve hayatını güzel bir kadın olarak yaşayabilen biriyim. Anneme ve babama bu zamana kadar ki benim tercihim olmayan ama bana yaşatılan sınavlardan dolayı ve bunun üstesinden gelebilme gücünü verdikleri için teşekkür etmek istedim bu videoda. Sevgili eski eşime bu kadar inatla beni anne yapmaya çalıştığı için ve hayatımın en büyük hediyesi sevgili oğlum Emir'i dünyaya getirmeme vesile olduğu için tekrar çok teşekkür ediyorum. Canım oğluma hayatımda yaşadığım binlerce sınavdan bu kadar güçlü çıkmayı bana öğrettiği için, her sabah uyandığında saçımı okşayıp anneciğim seni çok seviyorum, çok güzelsin dediği için, ne olursa olsun annesini olduğu gibi kabul ettiği için, onunla çok oyun oynamasam da onu hayata hazırladığımda benim verdiklerimi alabildiği için çok teşekkür ederim. Burada isimlerini tek tek geçiremeyeceğim canım arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma. Şu anda benimle beraber bu yolu yürüyen sevgili dostlarıma. Benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederim. otuz dört senemin en güzel hediyesi sizlersiniz. En yeniniz yaklaşık beş senelik. Yeni arkadaşlıklar kurabilen biri değilim. Özellikle son zamanlarda yaşadığım bu ün, şan, şöhret ve yeri geldiğinde daha değişik yaşamlar dolayısıyla hayatıma yeni birini almakta çok büyük zorluklar çekiyorum. Ama siz benim yanımda olduğunuz sürece ben çok mutlu olduğumu hissediyorum. Ve sevgili seyirciler, şu anda hayatınızda ne olduğunu bilmiyorum. Keşke elimde bir büyüteç olsa, hepinizin yanına şu şekilde gelebilsem ve hayatlarınızı yakından inceleyebilsem. Her gün benim için dua ettiğinizi biliyorum. Her sabah televizyon kanalında olup sizin karşınızda bu şekilde hitap etmem için ne kadar destek olduğunuzu da biliyorum. Bu bir hayal. Hep birlikte koskoca bir ekiple bütün hayatları değiştirmek için bu sezon geleceğiz gibi gözüküyor. Bu sezon gelmezsek gelecek sezon geliriz. İlla bir noktada anlaşıp sizlerle buluşuruz. Ben bugünün hediyesi olarak sizlere şunu vermek istiyorum. Lütfen YouTube kanalımın altına, bu videonun altına işiniz neyse, Çabanız ne içinse, YouTube kanalınız varsa, Instagram'ınız varsa, ne için ne istiyorsanız lütfen ücretsiz bir şekilde reklamını yapmaya devam edin. Ben yaşadığım sürece bugünlerdeki desteğinizi hiç unutmadan, destek olmasanız dahi kendi yaşadığım kırgınlıkları hiç atlamadan size destek olmaya devam edeceğim. Doğum günün kutlu olsun Demet. Aynada gördüğüm, kamerada izlediğim, her bir santimini santim santim hesapladığım saçlarınla, arada bir kilo alıp verdiğim vücudunla, yapısı bozulmuş ama seninle beraber yaşamaya çalışan protezlerinle, dişlerinle, gülüşünle, oğlunla, ailenle nice mutlu senelerin olsun. Bu da burada harika bir anı olarak Emir'e kalsın. Çünkü bütün her şey senin için oldu. İyi ki doğdun.